RS Otomotiv Grubu Ahi Evran Otomotiv Eğitim Akademisi'nden herkese merhabalar. Bu hafta çok değerli bir konumuz var ve çok değerli de bir konuğumuz var. Hoş geldiniz Berkan Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Berkan Bey, TEHAD Başkanı, Türkiye Elektrikli ve Hibrit Araçlar Derneği kurucusu.
Doğru.
Elektrikli araçlar, hibrit araçlar günümüze böyle bomba gibi girmeye devam ediyor Berkan Bey. Eğitimde notlar aldım. Bugün çok güzel bir eğitim geçirdik. Size kısa kısa sorularımız olacak. Eğitimi izleyemeyenler için. Elektrikli araçlar bu dönemde neden bu kadar ilgi görüyor? Bununla başlayalım. Sonra soru cevap gideceğiz.
Evet, tabii burada tüketicinin artık bir eğiliminin olduğunu görüyoruz elektrikli araçlar tarafında. Çünkü kullanıcıya fayda odaklı bazı yönleri var. Yani sessizliği, kullanım kolaylığı, teknolojisi barındırdığı içerisindeki farklılıklar, verimliliği, ekonomik olması, yani yakıt anlamında masrafsız olması, servis bakım noktasında da uzun bir aralığa sahip olması tüketici tarafında avantajlı yönleri. Dolayısıyla elektrikli araçlara hızlı bir geçiş yapacağımızı düşünüyorum.
Şimdi izleyicilerimin kafasındaki sorulardan birini tahmin eder gibiyim. Şarj istasyonları çok önemli. Yıllardır konuşuluyor. Türkiye'de şu an o altyapı oluştu mu? Bir elektrik araç kullanıcısı rahat rahat 81 ilde gideceği uzun mesafelerde aracını şarj edebilecek mi?
Şu an hiçbir sorun yok. Yani net bir şekilde söyleyeyim. Hani bunu ben pazarlama noktasında değilim ama kullanıcı olarak da söylüyorum rahatlıkla. Bugün Türkiye'deki 81 ilin hepsinde şarj istasyonumuz mevcut. Bugün İstanbul'dan yola çıkan bir kişi aslında otomobil marka modeli eskiden çok önemliydi ama şu anda çok da önemli değil artık. Ortalama neredeyse 400 kilometre menzil aralığı standart hale geldi elektrikli otomobillerde. Dolayısıyla bugün İstanbul'dan yola çıkan bir kullanıcı Ağrı'ya kadar, Bütün şarj noktalarında rahatlıkla aracını şarj edip yol alabilir.
Şimdi Berkan Bey, diğer motor seçeneklerinde şöyle bir soru vardır, genelleme. Araç alınırken nelere dikkat edilir? Elektrikli araçlarda bu soru size geliyor mu?
İlk bakılması gereken noktalardan birisi elektrik motorunun gücü, sonrasında batarya kapasitesi, sonrasında da üretim yılı. Çünkü elektrikli otomobilde ne kadar yeni otomobil tercih ederseniz daha az sorunla karşılaşacağınızı temenni edebilirim.
Bir içten yanmalı motora göre yıllık tasarrufunu hesapladınız mı? Ne kadar? Böyle bir verimiz var mı?
Şöyle tabii elektrikli otomobilde şarj ettiğiniz yere bağlı olarak, yani evinizden yoğunlukla şarj ediyorsanız farklı bir maliyet karşınıza çıkar. Dışarıda ticari bir faaliyet alanında şarj ediyorsanız farklı bir maliyet çıkar. Ama orantısal olarak işte 50-50, hem %50 evde şarj ediyorum, geri kalanını da dışarıda şarj ediyorum dediğinizde yaklaşık onda 5 oranında bir rakam söyleyebiliriz. Yani 100 kilometre işte 10 lirayla gidiyorsanız benzin motorlu bir araçla 100 kilometreyi 5 lirayla gidiyorsunuz elektrikli otomobilde şarj maliyeti olarak.
Evet, ciddi bir tasarruf var yani. Kaza yaptık. Allah korusun araç denize uçtu. Elektrikli olduğu için kafalarda soru işareti olabilir mi?
Aslında çok fazla soru işareti oluşmasına gerek yok. Bugün denize uçmaya da bırakın, hani genelde şehir içerisinde yoğun yağış sonrası işte sel baskınlar vesaireler oluyor. Tünellerde su baskınları oluyor. Mesela o su baskınlarından elektrikli otomobilde rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Çünkü içten yanmalı bir motor, bir aktarma organı, egzoz çıkışı vesaire olmadığı için bir tıkanma vesaire yaşamıyor elektrikli araçlar. Çarpma durum vesaire olur mu? Orada yalıtım çok yüksek seviyede. Yani bir elektrik kaçağı vesaire gibi bir şey söz konusu değil.
İmkansız.
Kazalarda mesela kaza noktalarında da çok ciddi böyle bir basınç altında kalmadığı sürece de kaza oranlarından sonraki ölüm kayıplar vesaireler veya aracın ciddi anlamda yanması vesaire gibi konular konvansiyonel araca göre çok daha düşük orana sahip.
Evet sevgili izleyenler, röportajlarımız devam ediyor. Sırada hocamız Osman Kaya var. Hocam bugün hibrit araçları dinledik sizden. Evet. Bayağı da bir bilgi sahibi olduk. Eğitimini aldık. Hibrit araçlar neden daha verimli? Böyle başlayalım. Çünkü siz eğitimde böyle başladınız. Ben de böyle devam etmek istiyorum.
Evet, hibrit araçlar daha verimli diyoruz. Çünkü içten yanmalı motorlu araçlara kıyasladığımızda araçta bir ilave güç ünitesi daha var. Elektrik sistemi ve bataryamız var. O yüzden biz araç kullanımında normal şartlarda frenlemeyle dışarı attığımız enerjiyi hibrit araçlarda geri kazanımla elektrik enerjisine dönüştürüp bataryada depoluyoruz. Ve bu depoladığımız ilave enerjiyi de kullandığımız için klasik bir içten yanmalı araca göre hem yakıt sarfiyatı olarak daha ekonomik olduğunu görüyoruz. Hem de önemli olan bugün Avrupa'da ve dünyada çevre kirliliğine yol açan kirleticileri daha az da gönderdiği için oradan da bize bir Katkı sağlıyor. Haliyle kıyasladığımızda aynı özelliklerde iki aracı hibrit araçların daha ekonomik olduğunu görüyoruz.
Hocam son dönemde hibrit araçlar da artıyor. Firmalar emisyonlardan dolayı hatta son dönemin popüler hibritlerinden biri de mild hibrit seçeneği de geldi.
Evet.
Çoğu marka mild hibrit araç da üretiyor. Peki bununla ilgili ne dersiniz? Kaç tane hibrit türü var şu an?
Evet, hibrit araçları elektrikli araçlarla kıyasladığımızda biraz daha karmaşık bir yapıya sahip. Çünkü çok farklı teknolojileri var. Bunları biz farklı şekilde sınıflandırabiliyoruz. Özellikle yerleşim tipine göre baktığımızda seri hibrit, paralel hibrit, seri ve paralel olmak üzere yapılarına göre ayırıyor. Bunun dışında hibritleşme oranına göre dağılımlar yapıyoruz. En basiti start-stop olan hibritlerde bizim mild hibritin bir tık altıdır bu. Hafif hibrit olarak görebiliyoruz ama bunları çok hibrit de aslında söylemek anlamlı değil. Bunun bir tık üstü mild hibrit de başlıyor. Biraz önce sizin söylediğiniz gibi. Nispeten sadece geri kazanım olan dışarıdan şarj edemediğimiz hibrit tipleridir. Bunun da bir tık üstü tam hibrit dediğimiz bizim daha yüksek enerji depolayabildiğimiz, kullandığımız hibrit ve en üstü de plug-in dediğimiz bizim dışarıdan aynı bir elektrikli araç gibi şarj edebildiğimiz hibrit tiplerinde söyleyebiliriz. Özel bir hibrit tipi bir de range extender dediğimiz bizim bir içten yanmalı motorun desteklediği hibrit tipinde görebiliyoruz.
Bu tür araçları genelde şehir içinde tavsiye ediyorsunuz değil mi? Yani uzun yollarda çok bir tasarruflu olmuyor gibi.
Evet, zaten bizim hep düşündüğümüz şehirleşmenin artmasıyla birlikte önemli olan şehir içinde bizim daha az çevre kirleticilerinin dışarı salınması. Dolayısıyla genel kullanıma da baktığımızda bizim bireysel kullanımımızda en fazla kullanım araçlarımızı şehir içinde kullanıyoruz ve farklı ülkelerde ortalama kilometreler vardır. Her ne kadar İstanbul'da bu yoğun olsa da büyük bir şehir olmasından dolayı 30-40 kilometreler civarındadır. Hibrit aracın da tasarımı daha çok şehir içi kullanıma uygun olarak tasarlanmıştır.
Evet sevgili izleyenler, röportajlarımız devam ediyor. Son olarak Ahi Evran Otomotiv Eğitim Akademisi Koordinatörü Eray Afet'le birlikteyiz. Eray Bey, öncelikle geçmiş olsun. Yorucu bir gündü.
Teşekkürler.
Güzel bir panel geçirdik hep beraber. Bu ve buna benzer çalışmalar devam edecek mi? Öncelikle ben bunu merak ediyorum. Buradan başlayalım.
Elbette. Daha yeni başladık diyebiliriz.
Neler olacak? Mesela bugün elektrikli araçlarla ilgili güzel bir panel oldu. Elektrikli araçlar nasıl kullanılır, nelere dikkat etmeli, şarj istasyonları, şarj kabloları, birçok şey konuşuldu. Bunun ilerisinde ne gibi uygulamalar görürüz?
Ustalık programlarımız var. Bununla alakalı RS Otomotiv bünyesinde verilen her hizmeti hem kendi personelimize hem de dışarıdan bu sertifika programına edinmek isteyen insanlara da veriyoruz.
Peki akademinizde RS ile ilgili çalışmalar devam edecek mi veya ne gibi çalışmalar var?
Tabii ki devam edecek. Akademimiz de RS'nin aslına bakarsanız bir kolu, bir şirketi. RS Otomotiv grubunun altında 6 adet şirket var. Her birinin bayilik yapılanmaları, her birinin teknisyen grupları birbirinden farklı. Hem bu ustalık programlarının eğitimleri hem mavi yaka beyaz yaka personellerin iç eğitimleri de akademimizde planlanıyor.
Peki bu planlamalara RS dışında katılım sağlanabilecek mi?
Aslına bakarsanız o süreç yeni başladı. Elektrikli araçların programlarıyla beraber başlattık. Bunu aynı zamanda uluslararasında da taşımak amaçlı bir ilk start eğitim programını verdik. Toyota markasına verdik.
Şimdi RS'ye baktığımızda çünkü boyasız onarım bölümü var, işte mekanik bölümü, hasar onarma bölümü gibi, mobil onarım gibi bölümler var. Bunlarla ilgili dışarıya herhangi bir panel, herhangi bir konferans düşünüyor musunuz? Akademiniz dahilinde.
Şöyle, Mesleki Yeterlilik Kurumu'yla bir bağlantımız var. Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun verdiği belgelendirme işlemini burada yönetiyoruz. Dolayısıyla sadece kendi personellerimize değil, bu belgeyi talep eden herhangi birisine veriyor durumdayız.
Peki hedefleriniz arasında uluslararası çalışma var mı?
Uluslararası çalışma var fakat şöyle, orada bir panel değil, burada eğitmek üzere bir çalışma var. Az önce bahsettiğim Toyota örneği, boyasız göçükle alakalı eğitim almak isteyen bir Libya'dan getirdiğimiz teknisyenin sertifika programıydı. Bunu çoğaltmaya çalışacağız.
Ya bu ve buna benzer çalışmalar olacak.
Tabii RS Otomotiv grubunun bünyesindeki her hizmetle alakalı bu çalışmaları uluslararası da verebiliyor olacağız.
O hizmeti vereceksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Güzel bir programdı, güzel bir etkinlikti hakikaten.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Devamında gelmesini diliyoruz hep beraber.
İnşallah.
Evet sevgili izleyenler, bugün Ahi Evran Otomotiv Eğitim Akademisi'nden programımız bu kadardı. Bir sonraki programda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkürler.